Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Uzun zamandır video atamıyordum. Çünkü hem kişisel işlerim, hem Amerika'daki yoğunluğum, hem de dünyadaki gelişmeler doğrusu beni biraz boğdu. Biliyorsunuz Ukrayna'da yaklaşık bir aydır Rusya'nın işgaliyle dünyanın en son savaşı ve katliamı gerçekleştiriyor. Bu konuda bizim dünyayı takip eden insanların, özellikle gelecekten bir şey bekleyen gençlerin ve Türk milletinin çıkartması gereken önemli dersler var. Hazır böyle güzel bir ortamdayım. Sizle birlikte bu güzel ortamda bu konulara değinmek istiyorum. Takipte kalın. Arkadaşlar, Rusya, aslında Rusya'yı yöneten Putin herkesin beklemediği, bu kadar da büyük adım atmaz, bu kadar da çılgınlaşmaz, çağımızın Hitler'i olmaya gönüllü aday olmaz dediği bir anda Ukrayna'yı işgale başladı. Şu anda gelinen noktada Ukrayna milleti, Ukraynalılar delikanlı gibi kahramanca ülkelerinde bir kurtuluş savaşı veriyorlar. Hem dünyaya hem Rusya emperyalizmine önemli büyük bir ders veriyorlar. Bakın, Türkiye'de bu olay ilk başladığında, her ne kadar ben Twitter'da bunu sürekli dile getirmeye çalışsam da, Türk milletinin beynini yıkayan, Rusya'yı bir şekilde haklı görmeye çalışan, Rusya'ya, Putin'e empati yapıp bunların aslında Batı emperyalizmine, Amerikan emperyalizmine karşı geldiğini, aslında Ukrayna'nın başındaki prezidentin çok gaza geldiğini, bu yüzden Ukraynalıların böyle yaptığını falan gibi bahanelerle olayı örtmeye çalışan ve Rusya'yı haklı çıkartmaya çalışan bazı işbirlikçilerin Türkiye'de insanların hakkını, beynini, zihnini yıkadıklarını ifşa etmeliyiz. Bunu kabullenmeliyiz. Bakın beyler, dünyanın gittiği yeri iyi anlamak lazım. Dünyada dünyanın kapitalini elinde tutan, dünyanın teknolojisini, geleceğini, gençliğini, beyinlerini elinde tutan bir batı medeniyeti var. Bu medeniyet öyle veya böyle dünyanın lokomotifi olmaya devam ediyor. En güçlü bilim adamları, en güçlü teknolojik ilerlemeler, en güçlü siyasi hareketler, gençlerin yaşamak istediği o melting point bu yerlerden çıkıyor, bu yerlere akıyor. Şimdi siz bunları karşınıza alırken, bunları karşınıza almak isteyip diğer tarafta karşısına da faşizmi, komünizmi, yani baskıcı rejimleri koyarsanız burada tutunmanızın imkanı yok. Şimdi Putin bunu kanıtlayan ilk baskıcı diktatör olarak tarihe geçti. Biliyorsunuz uzun zamandır Bu tür böyle daha otokrat yönetimler dünyada popülerleşmeye başlamıştı. Ta Endonezya'sından tutun Çin'ine, Çin'inden tutun Rusya'sına, Rusya'sından tutun Macaristan'ına, hatta Türkiye'sine kadar, hatta Trump'ına kadar bu tür otoriter rejimlerde mantıklı ve küreselleşmeye karşı daha ulus bir güç çıkar mı çıkmaz mı, alternatif olur mu gazı vardı. Ben de bunun ön fikirdaşlarından bir tanesi olarak bu konuya sempatik bakar. Ya bunlar aslında küreselleşmenin o tahrip edici selini biraz da olsa yumuşatır ve insanlara huzur verebilir, alternatif bir düşünce akımı olabilir diye düşünüyordum. Ama Putin'in yaptığı hareketler, Putin'in yarattığı katliam, facia bu olayı tamamen kapattı abi. Bundan sonra dünyada ya özgürlüğün yanındasınızdır ya da Putin gibi, Xi Jinping gibi, işte adını daha söylemek istemediğim diktatörleşmeye ilerleyen otokrat ve halkını ezen diktatörlerin yanındasınızdır. Benim tavsiyem bu saatten sonra hazır bu kadar işler Amerika tarafından sınırlar çiziliyorken tarafımızı iyi ayarlamamız gerekiyor. Bakın, ülkeler hakkında konuşmuyorum. Türk dış siyaseti hakkında da konuşmuyorum. Türkiye'nin dış siyaseti malumunuz ekonomik olarak çok büyük bir buhrandayız. AKP'nin, MHP'nin yaptığı 4-5 senedir hatalar ekonomiyi mahvetti ve bundan dolayı da çıkış yolu arıyorlar. Yani ekmek fiyatının 6 liralara gelmek üzere olduğu bir ülkede, benzinin 20-25 liralara gelmek üzere olduğu bir ülkede çok fazla hareket etme kabiliyetiniz kalmamıştır demektir. O yüzden de nereden para gelirse, nereden hareket ederlerse, nereden anlık sıcak para kaparlarsa oraya doğru bir yelken açma var. Bu ülkeyi çok zor duruma sokuyor ama burada bunu konuşmak istemiyorum. Burada sizin fikrinizi biraz da olsa gıcıklamak, biraz da olsa kafanızı o televizyonlarda beyninizi yıkayanlardan farklı bir yere sürüklemek istiyorum. Ne demek bu? Abi gelin dünyada gerçekten neler oluyor anlamaya çalışın. Dünya gerçekten nasıl bir yöne gidiyor? Kendinizle barışarak, kendinize yalan söylemeden bunu kabullenmeye çalışın. Ne demek bu? Yani bugün Türkiye'den göçecek olsanız Rusya'ya mı göçmek istersiniz? Çin'e mi göçmek istersiniz? Veya işte ne bileyim daha garip böyle diktatöryal Kuzey Kore gibi psikopat yerlere mi göçmek istersiniz? Zannetmiyorum. Hepiniz çocuğunuza, kendinize refah, özgürlük, huzur verecek şeyler görmek istersiniz. İşte bunu kabul edip dünyayı da buna çevirmeye çalışmak, buna çevirecek yönde fikirler üretmemiz gerekiyor ve kendimizi oraya kanalize etmemiz lazım. Gelin birazcık Özgürlük Anıtı'ndan şehre doğru bakalım.
Şunu demeye çalışıyorum abi. Yani düşünsenize, hazır bu kadar dünyada refah artıyorken, her ne kadar sosyalist tandanslı insanlar dünya kötüleşiyor, buhrana giriyor diye yalanlar söylese de hepimizin giydikleri, hepimizin harcadıkları, hepimizin tükettikleri giderek refahın arttığını gösteriyor aslında. Hepiniz bunu çok iyi biliyorsunuz. Böyle olduğu bir ortamda bu sistemi daha çok ileriye götürmek için çabalayacağımıza sıfırdan yıkıp bir şeyler kurmanın hayalini, o yıkıcılığı, o vandalizmi hissettiren provokasyonlardan kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da çok sinirliyim. Abi bakın, Putin'in yaptığı olay harbiden bizi şok etmesi lazım. Adam bir ülkeyi 2022 yılında işgal etmenin fantazisini harekete geçirdi. Böyle bir şeyi kabul etmek, böyle bir şeyi normalleştirmek, buna karşı titreyip kendimize gelmemek akıla almaz bir şey. Ve Türk kamuoyu şu anda bununla resmen yıkanıyor. Bununla resmen Türk televizyonları, Türk halkının beyni yıkanmış durumda. Abi gerçekleri konuşalım. Refahın artmasını istemiyor musun? Daha güzel, daha huzurlu bir hayat yaşamak istemiyor musun? Geleceğine, çoluğuna, çocuğuna daha huzurlu, zengin bir hayat yaşatmak istemiyor musun? İstiyorsun değil mi? Herkes bunu istiyor. Böyle bir ortamda yapman gereken şu. Dünya sistemine entegre ol. Çok basit. Dünyanın konuştuğu dilleri konuş. Dünyanın kafasının, dünya kültürünün gittiği kafanın yolundan git ve buradaki zenginlikleri kendine çözmeye, kendine yontmaya çalış. Bunun da birinci yolu eğitim, bunun da birinci yolu yabancı dil öğrenmek, İngilizce öğrenmek. Bunun da en önce yolu dünyayla kavga etme kafasından kurtulmak. Bu garip, bu hem İslamcıların vurguladığı, hem o sosyalist tandanslı, entelektüel geçinen camianın sürekli pompalamaya çalıştığı o tahrip edici kafadan uzaklaşmaya çalışmak lazım. Pamuk gibi olmak lazım abi. Harbiden pamuk gibi. Nasıl biliyor musunuz? Dünya zenginleşiyorsa, dünyanın gittiği iyi bir nokta varsa bundan faydalanmaya çalışmak, bunun üzerinden kayıp gitmek gerek. Aslında ne demek istiyorum? Çok basit. Bakın Türkiye'deki siyasetçiler öyle güzel bir ortam, öyle güzel bir tuzak kurmuşlar ki sofra dar, sofrada az bir kitle var, elitlerini oluşturmuşlar. Türkiye'nin milli gelirini 600-650 milyar dolara kadar düşürmüşler ki daha derine düşme ihtimali de var. Böyle bir ortamda Türkiye'yi milliyetçilikle, baskıcılıkla, ülke elden gidiyor, dış güçler yalanlarıyla toparlamışlar ki bunu artık hepiniz ezberlediniz. Böyle bir ortamda sokakta mikrofon uzatılan dayıların Ya siz bilmezsiniz, biz eskiden çarık yiyorduk, biz eskiden işte ne bileyim kolumuzu pişirip onun suyundan içiyorduk et ihtiyacımızı giderelim diye hayaller sattığı bir ortamda tek çare, bundan sıyrılmanın tek çaresi küreselleşmenin size sunduğu faydalardan yararlanmayı öğrenmekte. Başka hiçbir çözüm yok. Bazı arkadaşlar bana şey diyor, Serkan işte 300 bin lira sermayem var, 500 bin lira sermayem var, Türkiye'de bilmem ne dükkanı açacağım, Türkiye'de şunu açacağım, Türkiye'de bunu açacağım. Abi anlamıyorsunuz, ben 3-4 senedir sürekli şunu anlatmaya çalışıyorum. Türkiye'de küçülen bir ekonomi var. Böyle bir ekonominin olduğu yerde, yani ateşin lav olduğu bir yerde siz suya, o su, elinizdeki kovayla suyu attığınızda o su buhar olur. Yani sürekli küçülen bir ekonomide sermayenizi ortaya attığınızda o buharlaşır gider. O sermayeyi arttıramazsınız. Dalganın gittiği yere doğru yüzmek lazım. Kendinizi bıraksanız bile eğer ki akıntıya doğru giderseniz ilerlersiniz, büyürsünüz. Türkiye'de ne yazık ki şu anda hükümetin kafası tamamen değişmiş. Hükümet elinde sermaye olanın sermayesini çalmaya, sermayesinden otlatmaya ve bu sermayeyi kendi döngüsüne harcamaya odaklanmış durumda. Sizin burada yapmanız gereken tek şey büyüyen ekonomilere odaklanmak, büyüyen Türkiye'nin dışındaki piyasalarda sermayenizi ve beyninizi değerlendirmek. Bakın beyin, düşünce, bilgi bunlar da sermayedir. Özellikle dünyanın son geldiği noktada kendinizi artık şu güzel ülkelerin, şu güzel sermayenin, şu güzel insanların huzurlu huzurlu yaşadığı ortamlarda bir gelecek bulamıyorsanız üzgünüm arkadaşlar. İşte otokrat rejimlerin neler yapabildiğini Rusya'da gözlemledik. Bu herkese büyük bir ders olması lazım. Burada otokratlaşmaya doğru giden milletlerin nasıl felaketlerle yüzleşebileceğini iyi anlamak lazım. Dua ediyorum ki Türkiye iyi ki NATO'da, Türkiye iyi ki Batı'ya birazcık daha fazla entegre olmuş geçmişte ki en azından bizim liderlerimiz Putin kadar sapıtma cesaretini gösteremiyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi ben biraz daha kafamı dinleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.